Onuncu sorumuz. Ali kardeşinin doğum günü için aşağıdaki süslemeleri hazırlamış ve odasının duvarına asmıştır. Beşer kareden oluşan bu süslemelerin her birinde en üstteki karelerin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz santimetre kare olup yukarıdan aşağıya doğru karelerin kenar uzunlukları birer santimetre azalmaktadır. Buna göre bu süslemelerde kullanılan en küçük karelerden birinin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisini özdeştir diye soruyor bize. Hemen biz bunu çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. iki x'in karesi, bu da dokuzun dokuz, üçün karesi. Ortadaki de artı olduğu için bakıyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bu bir tam kare ifadedir. iki x artı üçün karesi olarak yazılır. Yani elimizde bir kare varsa karenin bir kenarı iki x artı üç olur demek istiyor bize. Hemen bakalım bu karemizin en üstteki dediği için iki x artı üçmüş. Birer birer azalıyor diyor. iki x artı üç, iki x artı iki, iki x artı bir, sadece iki x. Buraya gelince ise ne oluyor? iki x eksi bir oluyor arkadaşlar. Sorumuza dönelim. En küçük karelerden birinin alanı. Yani bize neyi soruyor? iki x eksi birin karesini soruyor. Nasıl yaparız? Birincinin karesi yani dört x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x artı ikincinin karesi bir. Hemen şıklarda bunu bulalım. B seçeneğimiz doğru cevaptır.